Garson, garson masayı, manzarayı değiştir. Sırası mı mehtabın, sırası mı yıldız yağmurunun? Bu gece yalnızım, yalnızım, onlar gelmeyecek. Sapa bir yerindeyim umutsuzluğumun. Hava soğuk olmalı, ağaçlar bütün duman. Eğer bulabilirsen ölü bir kar getir. Beyazlı kalın bir su gibi uzaya. Bu gece, bu gece yalnızım. Onlar gelmeyecek. Gelmeyecek. Batan bu köhne şilepte ne işleri var? Ne işleri var? Çünkü battım. Kasa boş. Ne para ne çek. Çünkü bütün telefonlar ısrarla alacaklı. Bu gece, bu gece yalnızım. Onlar gelmeyecek. Hani o sarışın kirpikleri saçaklı, yanağını viski bardağıyla serinleten, sonra Nilay, hani kafayı buldum ağlar, cam yeşili Yasemin, cigara dumanı Nursen, batan bu köhne, batan bu köhne şilepte ne işleri var? Garson, garson, masa iyi, manzarayı değiştir. Büyük şimşek çakmalı gök gürültüsü filan. Şöyle dalları kıran şakırtılı bir yağmur. Köpek havlamaları bulut karanlığından. Zehir, zehir bulabilir misin? Çabucak öldürecek. Artık arsenik mi olur, siyanür mü olur? Hangisi olursa olsun hepsi işime yarar. Yoksa bir tabanca bul, bir avuç mermi getir. Bu gece yalnızım, onlar gelmeyecek. Bu gece yalnızım, gelmeyecek onlar. Batan bu köhne şilepte, batan bu köhne şilepte ne işleri var? Ne işleri var? Ne işleri?